Evet sayın seyirciler, şimdi bugün Kim 500 milyar istemez ki yarışmasının birinci yarışmacını seçiyoruz. Evet, Şahan. Şahan Bey lütfen gelin.
Selamünaleyküm.
Oturun lütfen.
Kusura bakmayın, öyle eve acilen geldim.
Estağfurullah, oturun lütfen.
Salih abiyle beraber içiyorduk yolda, ondan duydum beni seçmişsiniz hemen.
Oturun lütfen.
Bir şey düzeltmek istiyorum.
Evet.
Benim adım Şahan değil, Recep İvedik, tamam mı?
Recep İvedik, tamam.
İyi.
Soruya başlayalım isterseniz.
Ya önce bir dakika. Salami! Salami! Ne gidemesin? Ne gidemesin abi? Tamam. Paraları sıkıntı etmeyin, alayım buradan. <laughs> Oğlum dursana ya.
<laughs> Evet, birinci soruyu soruyoruz.
Sor.
<laughs> Karpuzun kilosu ne kadardır?
Evet, sor, evet. Çok güzel.
A. 5 lira.
Evet.
B. 3 lira.
İyi.
C. 2 lira. <laughs> D. 1 lira.
İyi.
Evet, cevap alalım.
Öncelikle çok güzel bir soru sormuşsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Bu sorunun cevabını biliyorum ben.
Söyleyin.
Çünkü her gün bir yer içiyorum ya, ben mez olarak kullanıyorum.
Karpuz. Ha.
Ve
<laughs>
<laughs> 2 lira diyorum.
Doğru, bravo, bildiniz. Ve 100 lirayı kazandınız.
<laughs> Bu benim var. Çek lan yüzümü, millet şey yüzümü görsün. Çekeyim ulan.
Evet, şimdi ikinci soruya geçelim.
Konuşma lan. Konuşma.
Efendim, ikinci soruya geçmemiz lazım.
Konuşma lan.
Peki.
Konuş.
En beğenilen Avrupa mankeninin adı aşağıdakilerden hangisidir?
Ne ben bunu biliyorum.
A. Paris Hilton.
Güzel atın. Geçen geldi. Ben gördüm onu ha, biliyor musun? Benim arkadaşım o.
Tamam.
Öyle.
B.
Böyle bir baba karış boyu var. Dedesinin parasıyla geçiriyor.
B B <laughs> B. Beyoncé.
Ve o kadar az, ben onu sevmiyorum. Geç.
D. Shakira.
Şu böyle sallayamam avrat mı?
D. Halime.
İyi işte. Böyle çok güzel bir soru.
Evet.
Öncelikle tebrik ediyorum. Salamın! <laughs> Salamın! Yine Halime çıktı. Halime çıktı. Halime çıktı, tamam. Alıp geliyorum ben. Dur, sigaram işte. Tamam.
Evet beyefendi, cevabı alalım.
A. Paris Hilton güzeldir. Gördüm ben, bu geçen buraya geldi.
A mı diyorsunuz?
Hayır demiyorum, dur, yorum yapacağım. Çıkarak. Allah belanı vermeye senin, dur. Hı. Paris Hilton gördüm. Sarışın. Güzel. Böyle bir 1.70 boyunda.
Efendim cevabı alalım.
Konuşma lan.
Cevap.
Konuşma.
Evet.
Konuşma lan!
Tamam efendim, cevap.
Tamam. Ondan sonra Şakira güzel. Birazcık esmer güzel. Biraz ileri kendi. Ben cevap vereyim halime diyeyim.
Doğru şıkkı verdiniz. Bravo. 200 YTL'ye kazandınız. 200 milyar. Üçüncü soruyu soruyorum.
Konuşma lan.
Evet sayın izleyiciler.
Tamam. Recide misin? Sana biri gidecek.
Tamam. Bir anın alkol derecesi.
5! Geç bunları ben bulayım. Daha dün içtim. 5.
Evet, 300 YTL, 300 bin YTL'yi kazandınız.
Sana bir paraları sıkıntı tabii geliyorum. Sana bir akşam neredesin?
Dördüncü soruyu soruyorum.
Konuşma lan. Sana bir arama girme.
Dördüncü soru.
Konuşma lan. Sana bir akşam neredesin? Akşam.
Ama öyle olmaz ki beyefendi.
Agresifi, kompleks değil. Buradan sıçradım var. Neyin çatına kafayı koyarım.
<laughs> Dördüncü soruyu soruyorum.
Konuşma lan.
<laughs>
Sana bir arama girme, konuşma yapacağım şimdi. Tamam mı?
Tamam.
Sana bir akşam neredesin? Bize gelsene. İyi. Bir içeriz. Halime'ye bir şey söylemeyin. Yok diyeyim. Evde yok diyeyim. Tamam.
Dördüncü soruyu.
Tamam lan. Konuşma lan.
Türkiye'nin en delikanlı adamı kimdir?
Ben.
Hayır, yanlış yapayım mı?
İyi.
A.
Işıkları söyle.
A. Aynalı Tahir. B. Deli Kadir.
Çok delikanlı adamdır.
C. Bülent Ersoy. D. Cüneyt Arkın.
Çok güzel bir soru sormuşsunuz. Öncelikle teşekkür ediyorum ben. Aynalı Tahir değil. Tamam, delikanlı adam. Kitap yazdı, bir aralar yazarlığa soyundu. Ama o değil. V şıkkı neydi?
Deli Kadir.
Deli Kadir bulursun. Bülent Ersoy. Bülent Ersoy zaten <laughs> Cüneyt Arkın değil.
Lütfen öyle demeyelim.
Ve Deli Kadir. Deli Kadir diyor.
Evet, doğru şıkkı bildiniz. 4000 YTL'yi kazandınız. Beşinci soruya geçelim isterseniz.
Konuşma lan. Konuşma. Çek millet şen yüzümü görsün sana bir.
Evet, beşinci soru geliyor. Bülent Ersoy askerliği nerede yaptı?
Of. Şıklar alayım.
A. Adana.
Evet.
B. Urfa.
Evet.
C. Antep.
Evet.
D. Popstar Alaturka.
Ben bu soruda Joker hakkımı kullanabilir miyim?
Hangisini?
Telefonla Joker hakkımı kullanıyorum.
Telefonla joker hakkınız.
Evet.
Gitmiştir.
Tamam.
Evet, kim aramak istiyorsunuz?
Pala Remzi Kermes.
Tamam, arayın.
Pala Remzi Kermes'in konuşmasını biliyor musun?
Yok.
Ne böyle yapıyor. İşte o adam.
Ha.
Sen onun gibi yap.
<laughs> Evet.
Tamam. Evet.
Evet, konuşun lütfen.
Alo. Ne yapıyorsun kardeşim? İyi. Yarışmadayım biliyor musun? İyi. Bir de tane tane konuş, tane tane konuş, anlamıyorum. <laughs> Evet, tamam. Sana bir sorum var. İşim düştü sana. Neredesin? Meyhanedesin değil mi? Allah dur. Senden bir işim düştü. Bir dakika. Süremizi geçiyor, sorayım. Bülent Ersoy. İyi. Başka gitti değil mi?